Selçuklu Belediyesi'nden gelen ablalar bize sıfır atığı öğretti.
Çevremize daha yararlı bir faydası olacağını düşünüyorum. Ben buraya sıfır atık yarışması için camlar, kağıtlar gibi şeyler getiriyorum.
Gerçekten Selçuklu Belediyesi'nin bu konuda çok duyarlı ve çok fedakarane çalışmalarına şahit oluyoruz. Biz de onlara elimizden geldiği kadar okul olarak, yönetim olarak destek vermeye çalışıyoruz.